Uyarıcı genellemesi arkadaşlar yine klasik koşullanmada konuştuğumuz bir süreçti. Şunu anlatıyordu uyarıcı genellemesi. <clears throat> Organizmanın bir uyarıcı karşısında göstermeyi öğrendiği tepkiyi ona benzeyen başka uyarıcılar karşısında da göstermesidir. Organizmanın bir uyarıcı karşısında göstermeyi öğrendiği tepkiyi ona benzeyen başka uyarıcılar karşısında da göstermesidir arkadaşlar. Bakın ee, yine klasik koşullanmada konuştuğumuz bir süreçti bu arkadaşlar, hatırlarsanız demiştik ki bazen organizma bir uyarıcıya bir tepki göstermeyi öğrenirse o tepkiyi o uyarıcıya göstermekle kalmıyor. Ona benzeyen başka uyarıcılara karşı da gösteriyor. Ki bu klasik koşullanmada da bakın size bahsetmiştim arkadaşlar, hatırlarsanız bir Albert deneyi konuşmuştuk. İşte çocuk e, beyaz fareden korkmayı öğrenmişti. Daha sonra beyaz tavşandan, oyuncaktan, kıldan, tüyden, yünden, her şeyden korkmaya başlıyor değil mi bu? Şimdi bakın edimsel koşullanmada nasıl oluyor peki? Süreç şöyle oluyor. Şimdi organizma arkadaşlar bakın bir uyarıcı karşısında bir tepki gösteriyor. Organizma bir uyarıcı karşısında bir tepki gösteriyor. Ve arkadaşlar bakın gösterdiği şu tepki eğer ki pekiştirilirse bu tepkiyi ona benzeyen, yani böyle U iki, U üç gibi başka uyarıcılar karşısında da gösteriyor arkadaşlar. Bakın bir uyarıcı karşısında gösterdiği tepki pekiştirilirse organizmanın aynı tepkiyi ona benzeyen başka uyarıcılara da gösteriyor. Bakın birçok uyarıcı var. U bir, U iki, U üç gibi. Bunların hepsi organizmada aynı tepkiyi yaratıyor. Yani uyarıcı çok, tepki tek. Birçok uyarıcı var. Hepsi organizmada aynı tepkiyi yaratıyor arkadaşlar. Ee, misal bakın diyelim. Öğrenci bir derste bir davranış yapıyor. Evet, tepki aynı olacak Tevfik Hocam. Bak öğrenci bir derste bir davranış yapıyor. Öğretmeni pekiştiriyor diyelim. Misal bakın matematik dersinde çocuk yerdeki bir çöpü aldı gitti çöp kutusuna attı diyelim. Bak çöp atma davranışını sergiledi. Öğretmeni de pekiştirdi. Aferin çocuğum, bravo sana, örnek bir öğrencisin sen dedi bak, pekiştirdi. Çocuk arkadaşlar bakın bu çöp atma davranışını, bak aynı davranışı matematik dersinde sürdürmenin yanı sıra başka derslerde de yaparsa. Gider çocuk İngilizce dersinde de yapar. Efendim müzik dersinde de yaparsa e işte buna biz uyarıcı genellemesi deriz. Birçok uyarıcı var. Hepsi organizmada aynı tepkiyi yaratıyor arkadaşlar. Bir uyarıcıya vermeyi öğrendiği tepkiyi organizma ona benzeyen başka uyarıcılara da gösteriyorsa buna biz uyarıcı genellemesi diyoruz. Edimsel koşullanmada ama arkadaşlar genellemenin ikinci bir şekli daha var ki o da tepki genellemesidir. Genellemenin edimsel koşullanmadaki ikinci şekli de tepki genellemesidir. Bu da şunu anlatır bakın arkadaşlar. Tepki genellemesi organizmanın bir uyarıcı karşısında farklı tepkiler göstermesidir. Organizmanın bir uyarıcı karşısında farklı tepkiler göstermesidir arkadaşlar. Bakın bazen arkadaşlar organizma e, bir uyarıcı karşısında bir tepki gösterir ve gösterdiği bu tepki pekiştirilirse yine pekiştireç elde etmek amacıyla aynı uyarıcı karşısında <coughs> farklı tepkiler de gösterir. Yani bu sefer bakın şöyle bir süreç işler arkadaşlar. Organizma bir uyarıcı karşısında bir tepki gösteriyor. Ve gösterdiği bu tepki pekiştirilirse eğer, yine pekiştireç elde etmek amacıyla aynı uyarıcı karşısında arkadaşlar T iki, T üç gibi başka tepkiler de gösteriyor. Bakın bir tane uyarıcı var. Bu uyarıcı karşısında bir tepki gösterdi ve bu tepki pekiştirilirse yine pekiştireç elde edeyim diye işte T iki, T üç gibi aynı uyarıcı karşısında başka tepkiler de gösterir. Yani bakın uyarıcı genellemesinde uyarıcı çok, tepki tek demiştik. Tepki genellemesinde ise uyarıcı tek, tepki çok. Hangisi çoksa onun genellemesini düşüneceksiniz arkadaşlar. Uyarıcı çoksa uyarıcı genellemesi. Tepki çoksa tepki genellemesi söz konusu. Bakın misal az evvel size söylediğim örneği. Ee, buna uyarlayalım. Nasıl olacak süreç? Bakın az evvelki örneği buna uyarlasak nasıl olur süreç? Çocuk bakın arkadaşlar. Matematik dersinde çöp atma davranışını sergiledi. Öğretmen de pekiştirdi çocuğu. Aferin bravo dedi. Örnek bir öğrencisin dedi. Bakın çocuk aynı uyarıcı karşısında yani matematik dersinde yine pekiştireç elde edeyim diye çöp atmanın yanı sıra ne bileyim gider tahtayı siler, efendim sıraları temizler falan gibi bak. Başka başka tepkiler de gösterirse bu sefer tepki genellemesi söz konusu oluyor. Bakın uyarıcı genellemesinde arkadaşlar uyarıcı çok, tepki tek.
Tepki genellemesinde ise uyarıcı tek, tepki çok olacak. Hangisi çoksa onun genellemesini düşüneceksiniz. Hayır Tevfik Hocam, Thorndike'daki tepki analojisi uyarıcı genellemesidir bak. Tepki analojisi uyarıcı genellemesinin karşılığıdır. Yani şu uyarıcı genellemesi diye konuştuğumuz şeye Thorndike tepki analojisi der. Bu tepki genellemesi değil, uyarıcı genellemesidir. Ee, Thorndike'ın tepki analojisi dediği şey. Benzer uyarıcılara aynı tepkiyi verirsin diyor. Uyarıcılar ne kadar benzerse tepkiler de o kadar benzer olur diyor. O zaman benzer uyarıcılar aynı tepki diyorsa Thorndike'ın tepki analojisi dediği şey uyarıcı genellemesine karşılık gelir. Dikkat. Ee, bakın arkadaşlar, ÖSYM'nin sorduğu iki tane soru anlatayım size. Şunların farkını daha net görmüş olalım. Hatta aynı sınavda sorduğu iki soru anlatacağım bakın size. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin on üç sınavıydı. İkisini birden sordular sınavda. Sorunun biri şu bakın, diyordu ki arkadaşlar. <coughs> iki bin on iki olabilir pardon. iki bin on iki galiba. O öğrenmeden çok soru sordukları zamanlarda evet. Sorunun biri şu diyordu ki arkadaşlar. Oğuz öğretmenden aldıkları bir derste çok zorlanan öğrenciler onun verdiği diğer derslerde de zorlanacaklarını düşündüklerinden korkmaya başlamışlardır. Bu durum hangi süreçle açıklanabilir diyor. Bakın Oğuz öğretmenden aldıkları bir derste çok zorlanan öğrenciler onun verdiği diğer derslerde de zorlanacaklarını düşünerek korkmaya başlamışlar diyor. Şimdi bakın arkadaşlar burada e, uyarıcı mı çok, tepki mi çok? Uyarıcı çok. Birçok ders var. Bunların hepsi öğrencilerde korku tepkisi yaratıyor. Bak e, ama bu derslerin bir ortak özelliği var. Nedir? Hepsini Oğuz veriyor. Bir benzerliği var yani. Bak Oğuz'dan aldıkları X dersinde e, zorlanınca bir korku tepkisi ortaya çıkıyor. Bak X dersine karşı bir korku tepkisi geliştiriyorlar. Bu korku tepkisini arkadaşlar Oğuz Hoca'nın verdiği Y dersine karşı, Z dersine karşı da gösteriyor. Bak birçok ders var. X dersi var, Y dersi var, Z dersi var. Ama bunların bir benzerliği var. Nedir? Hepsini Oğuz veriyor. Ve bu derslerin hepsi öğrencilerde korku tepkisi yaratıyor. O zaman uyarıcı çok, tepki tek. Bunun adı nedir? Uyarıcı genellemesidir. Dikkat. Ki zaten bakın arkadaşlar aslında biraz dikkatli bir öğrenci için bu örnek çok net bir örnektir. Çünkü bakın bu örnekte anlattığım süreç klasik koşullanma süreci mi, edimsel koşullanma süreci mi? Size bu örnekte anlattığım klasik mi, edimsel mi? Klasik değil mi? Ve korkular falan klasik koşullanma yoluyla öğreniliyor. Bir klasik koşullanma örneğidir bak bu. E klasik koşullanmada zaten tepki genellemesi olur mu? Olmaz. Klasik koşullanmada zaten ancak uyarıcı genellemesi olur. Dikkat. Bak uyanık bir öğrenci buradan da işi tak diye mi götürürdü. Aynı sınavda sordukları diğer soruyu anlatıyorum size. Bu sefer soru şu. Bir derste notaları baştan sona saydığı için öğretmeni tarafından övülen bir çocuk bir sonraki derste öğretmenine alfabeyi de baştan sona sayabileceğini söylemiştir diyor. Bu durum hangi süreçte açıklanır diyor. Bakın bir derste notaları baştan sona saydığı için öğretmeni tarafından övülen bir çocuk bir sonraki derste alfabeyi de e, baştan sona sayabileceğini söylemiştir diyor. Bakın bu sefer arkadaşlar bir uyarıcı var. Öğretmen uyarıcısı var. Öğretmen uyarıcısı karşısında çocuk bir davranış yapıyor. Ne yapıyor? Notaları sayıyor. Ve öğretmen onu pekiştiriyor bak. Notaları sayma davranışını sergiliyor. Öğretmeni pekiştiriyor. Övüyor. Aferin diyor. Çocuk bakın aynı uyarıcı karşısında, öğretmen karşısında yine pekiştireç elde ederim diye başka bir tepki daha yapıyor. Alfabeyi de sayayım diyor. Bak aynı uyarıcı karşısında notaları sayma, alfabeyi sayma gibi farklı tepkiler gösteriyorsa organizma, e bu sefer buna biz tepki genellemesi diyeceğiz. Bakın hangisi çoksa onun genellemesini düşüneceğiz. Uyarıcı çoksa uyarıcı genellemesi, tepki çoksa tepki genellemesi söz konusudur arkadaşlar. Okey miyiz? Bunları da çaktık mı? Şu süreçler anlaşıldı mı? Haydi bakalım o zaman. Devam ediyoruz edimsel koşullanmanın ilkelerini konuşmaya. Ayırt etme diyoruz arkadaşlar. Ayırt etme. Ayırt etmede bakın bizim yine klasik koşullanmada da konuştuğumuz, üstünde durduğumuz bir süreçti arkadaşlar. Ee, neyi anlatıyordu? Ayırt etme diyorduk ki arkadaşlar. Organizmanın bir davranışı yalnızca bir uyarıcı karşısında göstermesidir. Organizmanın bir davranışı yalnızca bir uyarıcı karşısında göstermesine ayırt etme denir arkadaşlar. Bazen organizma bir davranışı arkadaşlar sadece bir uyarıcı karşısında gösterir. Başka uyarıcılar karşısında göstermez. Buna biz ayırt etme deriz. Ki bakın ayırt etme sürecinde arkadaşlar organizmada tepki yaratan uyarıcılar da ayırt edici uyarıcı olarak nitelendirilir. Buna dikkat edin. Edimsel koşullanmada ayırt etme sürecinde organizmada tepki yaratabilen uyarıcılara ayırt edici uyarıcı derler. Ee, misal bakın çocuk. Şu az evvel konuştuğumuz örneğe dönsek. Şu derste çöp atma örneğine dönelim misal. Çocuk bakın çöp atma davranışını yalnızca matematik dersinde yapıp da e, diğer derslerde yapmasaydı buna biz ayırt etme derdik. Çocuk davranışı yalnızca matematik dersinde yapıyor. Diğer derslerde yapmıyor. O zaman buna biz ayırt etme deriz. Bu süreçte de bakın matematik dersi çocuk için ayırt edici bir uyarıcı. Ya çocuğu dövdüm misal, çocuk benden korkmaya başladı ama bakın sadece benden korkuyor. Diğer öğretmenlerinden korkmuyorsa, sadece benden korkuyorsa bu bir ayırt etme süreci. E bu süreçte ben de çocuk için ne oluyorum? Ayırt edici bir uyarıcı oluyorum arkadaşlar. Ayırt etmeyle bağlantılı bir süreç davranışta kontrast denilen bir ilke var bir de arkadaşlar. Davranışta kontrast. Bu da şunu anlatır. Organizmanın bir davranışı arkadaşlar, İki farklı uyarıcı karşısında sergilemesine rağmen bunlardan yalnızca birinde pekiştirilmesine bağlı olarak pekiştirilmediği durumda davranışın zamanla azalıp yok olmasına karşın pekiştirildiği durumda artarak devam etmesidir. Bakın bir davranışın iki farklı durumda sergilenmesine karşın bu durumlarda yalnızca birinde pekiştirilmesine bağlı olarak pekiştirilmediği durumda zamanla azalıp yok olurken pekiştirildiği durumda artarak devam etmesidir arkadaşlar. Bakın bazen organizma arkadaşlar aynı davranışı iki farklı durum karşısında sergiler. Ama bunlardan sadece birinde pekiştirilir. Ve buna bağlı olarak da pekiştirilmediği durumda davranış zamanla azalıp yok olur. Ama pekiştirildiği durumda tam aksine artarak devam eder. Yani aynı davranışı iki durumda yaptım. Burada pekiştirildim, burada pekiştirilmedim diyelim bak. Pekiştirilmediğim durumda davranış zamanla azalıp yok oluyor. Ama pekiştirildiğim durumda tam aksine artarak devam ediyor. Zaten bakın kontrast arkadaşlar zıtlık demek. Davranışta kontrast da İki durum arasında bu zıt yönde hareketliliği görmek lazım. Yani diyelim bak öğrenci bir davranışı. Şimdi benim dersimde de yapıyor, senin dersinde de yapıyor. Ben pekiştiriyorum, sen pekiştirmiyorsun. Senin dersinde bu davranışı yapmayı bırakır. Ama benim dersimde daha çok yapmaya başlarsa işte buna biz davranışta kontrast deriz. Bak sana karşı da sergiledi, bana karşı da sergiledi aynı davranışı. Sen pekiştirmedin, ben pekiştirdim. Sana karşı bu davranışı yapmayı bırakıyor ama bana karşı daha çok yapmaya başlıyor. Bir taraf azalıp yok olurken öbür taraf artış gösterir. Davranışta kontrastın olayı budur. Ki bakın Ö S Y M şöyle yoklamıştı bir kez. Diyordu ki arkadaşlar, evdeyken isteklerini ağlayarak yaptırmaya alışmış olan bir çocuk okula başladığında öğretmenine de bir şey isteyeceğiz, öğretmeninden de bir şey isteyeceği zaman bu isteğini ağlayarak dile getirmiş. Ancak öğretmenin ağladığı zaman isteklerini yapmamıştır. Bunun üzerine çocuğun okuldayken ağlama davranışı bir süre sonra ortadan kalkmış. Fakat çocuk evdeyken bir şey isteyeceğinde daha çok ağlamaya başlamıştır diyor. Bakın kontrastın olayı bu. Şimdi çocuk arkadaşlar evde de ağlıyor, okulda da ağlıyor bak. Aynı davranışı evde de yaptı, okulda da yaptı bak. Evde de ağladı, okulda da ağladı. Şimdi evde pekiştiriliyor. İstekleri yapılıyor, pekiştiriliyor. Ama okulda istekleri yapılmıyor, pekiştirilmiyor. Çocuğun bakın okuldaki ağlama davranışı zamanla yok oluyor ama çocuk evdeyken daha çok ağlamaya başlıyor. Bir taraf azalıp yok olurken öbür taraf artarak devam eder arkadaşlar. Davranışta kontrastın da olayı budur. Dikkat. Benzer bir soru bir kez de şöyle yoklamışlardı. Ö S Y M iki defa sordu zaten bunu. Ee, bir diğer soru da şuydu arkadaşlar. Diyordu ki ee, arkadaş ortamlarında sıklıkla saldırganca davranışlar sergileyen bir çocuk okulda da bu tür davranışlar sergilemiş fakat bir süre sonra okulda bu tür davranışların cezalandırıldığını görünce okuldayken saldırgan davranışlar sergilemeyi bırakmış. Fakat arkadaş ortamlarındayken daha çok saldırganca davranış sergilemeye başlamıştır diyordu. İşte bak kontrastın olayı bu.
Arkadaşlarına karşı da saldırganlık yapıyor, okulda da. Yani öğretmenlerine karşı da yapıyor. Arkadaşları tarafından pekiştiriliyor. Bir şey tepki görmüyor ama okulda pekiştirilmiyor. Pekiştirilmediği yerde okulda bu davranışları bırakıyor. Ama arkadaşlarına karşı daha çok saldırganlık yapıyorsa e buna biz davranışta kontrast diyeceğiz arkadaşlar.